Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber e, sıralı hem de pul oyası yapacağız arkadaşlar. Güzel, değişik, şık bir pul oyası. Şu şekilde küçük minik demir pullarım var benim. Siz tabii ki pulların büyüklüğünü istediğinize göre de ayarlayabilirsiniz. Benim elimde bunlar vardı. Ben bunları deneyeceğim. Instagram'dan bir takipçim istedi. Ben de onun için hazırlayacağım inşallah. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen bu kısa bilgileri de verdikten sonra iğnemi ipimi takıyorum ve şöyle herhangi bir zürafama ipimi tutturuyorum. Şu şekilde ipimi tutturdum. Şuraya bir tane boş zürafamı atayım. Bir zürafa daha yapıyorum yan tarafına. Yapmış olduğum zürafanın içerisine geri geliyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapacağım. Şu şekilde. İçerisine küçük bir zürafa ya da minik bir kiprik pırpır da diyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde tepesine geldim onun. Bunun içerisine aşağıdaki pırpırımla eşit bir pırpır yapıyorum ve yine içerisine küçük bir kiprik. Onun da tepesine geldim. Buraya yine küçük bir pırpır yapıyorum. Buradaki pırpırlarınızın boylarının eşit yaparsanız oyanız daha güzel ve şık gözükür arkadaşlar. Buraya geldiğim noktada bir tane pulumu alıyorum. Pulumu taktım şu şekilde ve yine aynı yere bu sefer e, küçük değil de bir tık daha büyük şöyle pul takıyorum arkadaşlar.
Yine aynı yere küçük bir pırpır daha yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Aşağıya da yine aynı şekilde küçük bir pırpırla iniyorum ve yine yan tarafa geldiğimde aynı şekilde pırpırımı yaptım. Hemen yan taraftaki zürafama geliyorum. bir, iki, üç, dört, şu şekilde dört tane zürafamı yaptım. beşinci zürafamı da yapıyorum ve beşinci zürafamın içerisine geri geliyorum arkadaşlar. Bir küçük kiprik yaptım. Yine aynı şekilde tepesine geldim. Buraya küçük bir kiprik daha yapıyorum. Yine buraya geldim. üç tane yaptım. üç tane yaptıktan sonra hemen bir tane pulumu alıyorum İnşallah. Ve buraya pulum aşağıda kalıyor arkadaşlar. Şu şekilde pulumu bu tarafta kalacak şekilde elimle de tutuyorum. Boyutunu ayarlayıp daha sonra burayı sıkıştırıyorum. Öncelikle elinizle ayarlayın. Ne kadar boyutunu yapmak istiyorsanız ondan sonra düğümünüzü sıklaştırın. Yoksa pul olduğu için hem ipinizi tiftitir hem de yani hoş olmaz arkadaşlar. Yine aynı yere bir pırpırımı daha yapacağım.
Siz bu pulları tabii ki e, boncukta kullanabilirsiniz. Ayrıca hani bu iki tane, biri küçük biri dışında analı kızlı dediğimiz pullular var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi benim elimde bunlar vardı. Ben bunlarla yaptım. Tabii ki siz farklı pullar ya da boncuklarla da bu oyayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Son bir tane daha yapalım. Daha sonra modelimizin bitmişine bakalım. Hemen bir zürafam oldu görüyorsunuz. iki, üç, dört ve beş. beş tane zürafamı yaptım. beşinci zürafamın içerisine geri geliyorum. Ve buraya ilk başta bir tane kiprikle başlıyorum. İçerisine şu şekilde küçük bir zürafa ve onun tepesine geliyorum. Ve buraya yine aynı şekilde küçük bir kiprik yapıyorum. Ve yine içerisine aynı zürafa içerisine aynı kiprik içerisinde çalışıyorum arkadaşlar. İkinci katımı da yaptım. Tekrar buraya geliyorum. Üçüncü kipriğimi de yaptım. Burada pul alıyorum. Bunu da isterseniz siz bir iki tık daha uzatabilirsiniz boyunu. Ben üçüncüde e, kipriğimi taktım. Siz atıyorum dörtte ya da beşte de yapabilirsiniz. Hemen şöyle tutuyorum. Bakın şöyle pulumdan tuttum. Pul da küçük olduğu için elimden kayıyor. Şöyle boyutunu ayarlıyorum. Daha sonra burayı sıkıştırıyorum arkadaşlar. Ve yine aşağıya inerken ilk başta en tepedeki yerden başlıyorum. Yani burada tepeyi zaten üç tane kiprikle eşitlemiş oluyoruz. Yine aşağısına indim ve yine aşağısına iniyorum. Beni ayrıca Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu arkadaşın olduğu gibi siz de istediğiniz herhangi bir model varsa anlatmamı elimden geldiğince anlatmaya çalışırım arkadaşlar. Bana D M'den ulaşabilirsiniz.
Ben şimdi buraya birkaç tane daha yapayım. Modelimizin daha hoş gözükmesi açısından hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha yaptım. Tabii benim pullarım küçük olduğu için çok fazla göstermedi. Ama modelin anlaşıldığını düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Faydalı bir video olmuştur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.